Herkese yeniden merhaba. Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kahvaltıya kolaylıkla hazırlayabileceğiniz, hamur yoğurmadan, yufka açmakla uğraşmadan hazır yufkadan gözleme tarifi paylaşıyorum. Çok lezzetli ve pratik bir tarif. Çayınız demlenene kadar gözlemeler hazır olacak. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin detaylarına geçelim. İlk olarak iç harcı için rendelenmiş 100 gram kadar kaşar peynir, 100 gram beyaz peynir ve ince kıyılmış bir tutam maydanoz ekleyip güzelce karıştıralım. Peynir miktarlarını kendinize göre ayarlayabilir, fazla hazırlayıp ertesi gün de kullanabilirsiniz. Ben her gün uğraşmamak için fazla hazırlayıp saklama kabına koyup buzdolabında bir hafta kadar muhafaza edebilirsiniz. İç harcımız hazır. Sosu için uygun bir kaseye yarım çay bardağı sıvı yağ alalım. Bir çay bardağından 2 parmak eksik su ilavesi yapalım. Malzemeler bu kadar. Sosumuz hazır. İlk yufkayı masaya alalım. Ve yufkayı bıçak veya rulet yardımıyla ikiye keselim. Daha sonra sosumuzdan bol miktarda yufkamızın her tarafına gelecek şekilde sürelim. Ardından peynirli harcımızı ortasına ekleyip hafifçe yaydıralım. Yufkanın karşılıklı kısımlarını ortada birleştirip sosumuzdan tekrar bolca sürelim. Yanları da ortadan birleştirelim. Ara katlarına sostan sürmeyi ihmal etmeyelim. Diğer yufkaları da aynı işlemi uygulayarak hazırlayalım. Gözlemeleri hem hazırlayıp diğer taraftan da pişirebilirsiniz. Ben gözlemelerin kalın olmasını istemediğim için bir yufkayı ikiye kestim. Siz yufkayı bölmeden de hazırlayabilirsiniz. Ben 3 yufkadan hazırladım. Siz kişi sayınıza göre yufka sayısını arttırabilirsiniz. Bana destek olmak için ilk olarak kanalımıza abone olmayı, gelecek yeni tarifleri kaçırmamak için zilin sesini açmayı, tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın değerli takipçilerim. Tarif hakkında görüş ve önerilerinizi her zamanki gibi olumlu veya olumsuz yorum kısmına yazabilirsiniz. Sorularınız varsa sorularınızı da yazabilirsiniz. Sorularınızı gördüğüm gibi dönüş sağlıyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Tüm gözlemeleri hazırladıktan sonra pişirme aşamasına geçelim. Yanmaz yapışmaz uygun bir tavayı öncelikle biraz kızdıralım. Ardından gözlemeyi tavaya alalım ve arkalı önlü pişirelim.
Gözlemelerimizin her iki yüzü kızardıktan sonra ocaktan alalım. Bu aşamada arzu ederseniz bir fırça yardımıyla üzerini yağlayabilirsiniz. Diğer gözlemeleri de aynı şekilde pişirmeye devam edelim. Peynir sevmiyorsanız peynir yerine sucuklu, patatesli veya ıspanaklı da hazırlayabilirsiniz. Sevdiğiniz iç harcı kullanarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Burada tamamen tercih sizlere kalmış. Kahvaltıların olmazsa olmazı gözlemelerimiz servise hazır. Sıcak sıcak çay eşliğinde servis edelim. Umarım bu nefis tarifi sizler de dener ve memnun kalırsınız. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.